Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlere hiçbir indikatöre gerek kalmadan nokta atış yapabileceğiniz bir strateji öğreteceğim. Dostlarım, bugün bu stratejiyi sizlere öğreteceğim ve videonun sonunda Bitcoin'i şimdi canlı olarak sizlere analiz edeceğim ve inanılmaz rakamlar göstereceğim. Lütfen bu videoda benimle birlikte olun. Dostlarım, klasik Price Action'da iki tane şematiği eminim görmüşsünüzdür. Biri iki dip ve biri de iki taban. Stratejimiz bununla ilgili ama o şekilde değil, biraz farklı. Bakın arkadaşlar, ilk olarak iki taban stratejisini sizlere öğreteceğim. Bunu klasik Price Action'da görmüşsünüzdür. Fiyat bu şekilde geliyor, bir dip ve sonra ikinci dipi de oluşturuyor bu şekilde ve ondan sonra bu şekilde bir düşüş yaşıyor. Buraya kadar her şey normal. Birinci tavan, ikinci tavan ve buradan düşüş. Bunu klasik Price Action'da hepiniz öğrendiniz. Ve bunun tersi de burada iki dip şeklinde. Fiyat geliyor, birinci dip ve ikinci dipi oluşturduktan sonra burayı kırıyor ve yükselişine bu şekilde devam ediyor. Ama arkadaşlar, bizim stratejimiz bundan sonrası için devreye girecek. Yani biz burada bu iki dipi veya bu iki tavanı kullanarak işlem yapmayacağız. Biz bu olay gerçekleştikten sonra devreye giriyoruz ve bundan sonrası için analiz yapıyoruz. Dostlarım bakın, burada bu şematik tamamlandıktan sonra biz geliyoruz ve şu ilk diple şu ikinci dipi bir trendle birbirine yapıştırıyoruz. Yani buradan buraya. Gördünüz mü dostlarım? Birinci dipi ikinci dipe yapıştırdık veya burada. Burada da birinci tavanı ikinci tavana. Bakın buradan buraya bu şekilde e, çekiyoruz. Dostlarım, bizim stratejimiz dediğim gibi şimdi devreye girmeye başladı. Fiyat tekrardan bu trende geldiğinde, tam bu trende değdiğinde biz işleme giriyoruz. Bu arada dostlarım, bu bu kadar yüksek olmayabilir. Şu şekilde de e, grafikte görebiliriz. Hani bunun ucuna kadar gitmesine gerek yok. Fiyat bu trende geldiğinde tam bu noktada biz işleme girebiliriz. Dostlarım burada short işlemine giriyoruz. Stopumuzu burada en son tavanın arkasına koyacağız. Burada oluşan tavanlara göre bir yere koyacağız. Doğru bir yere. Ve ondan sonra hedefimizi de en aşağı dipe kadar burada bu şekilde koyabiliriz. Dostlarım bu arada bunu pullback olarak düşünmeyin. Pullback bu kırıldıktan hemen sonra yapılıyor ama biz bunu daha uzun sürelerde de yapabiliriz. Hani farz edin ki bura kırılıyor, fiyat büyük düşüş yapıyor. Belki haftalar sonra, belki günler sonra fiyat tekrar buraya geldiğinde biz burada işlem yapabiliriz. Burada da yine bu şematik tamamlandıktan sonra, yani bu kırılıyor ve yükselişini yaşıyor. Artık biz bu trendi çekip ve bekleyeceğiz. Fiyat tekrardan Bu trende geldiğinde bu şekilde burada işleme giriyoruz ve yine aynen burada yaptığımız gibi stopumuzu en aşağı dipte buralarda doğru bir yere koyuyoruz. Şimdi örneklerde daha iyi göstereceğim. Ve hedefimizi de en son tavana bu şekilde koyabiliriz. Dostlarım gördüğünüz gibi hiçbir indikatörü gerek yok ve çok temiz bir şekilde işlem yapabiliriz. Bu arada ben bu stratejiyi kullanarak, bu arada gördüğünüz gibi çok çok güçlü bir strateji. Bunu kullanarak dün Telegram kanalımızda Bitcoin ile ilgili çok çok güçlü bir analiz yaptım ve bunun dışında bazı çok önemli bilgiler de paylaştım. Burada fotoğraflarda görüyorsunuz ama bence hemen aşağıdaki linke tıklayarak Telegram kanalımıza üye olun ve orada dikkatlice Bitcoin ile ilgili analizimizi okuyun arkadaşlar. Kripto için çok zor günler var ileride. Eğer sürprizle karşılaşmak istemiyorsanız lütfen şimdiden gidin ve gelecekte ne olacak şimdiden öğrenin. Bakın dostlarım, örneğimizi de hemen burada mesela Ethereum grafiğinde gösterebilirim. Burada bizim bu iki tavan şematiğimiz gerçekleşmiş. Fiyat gelmiş, birinci tavan, bir düzeltme ve ikinci tavanı e, oluşturduktan sonra da düşüşünü yaşamış. Bu şekilde gelmiş. Ve biz burada stratejimizin devreye girdiğini söyledik. Tam bu dipe bu dipe yapıştırıyoruz bu şekilde ve fiyatın tekrar buraya gelmesini bekliyoruz. Burada fiyat trende geliyor. Tam buraya değdiğinde biz işleme giriyoruz. Stopumuzu buradaki bu tavanın arkasına koyuyoruz. Dostlarım stopumuz için e, sabit bir yerimiz yok. O an grafikte oluşan şekillere göre doğru bir nokta bulmamız gerekiyor. Ama hedefi bu aşağı dipe kadar koyabiliriz. Biz burada işleme girdik. Stopumuz burası ve hedefimiz de burası. Gördüğünüz gibi bize verdiği riske karşı reward dört nokta yetmiş dokuz. Bu arada fiyatın tam olarak buraya gelmesini beklemeden mesela bu şekilde olduğu zaman şimdi bakın bizim en az riske karşı reward'ımız bir nokta seksen oldu. Bu durumlarda işlemimizi risk free edebiliriz. Yarısını kapatabiliriz veya herhangi böyle bir şey yapabiliriz. İşlemimizin riski minimuma inmek için. Dostlarım bir örnekte long işlemi için göstereyim. O da hemen burada Ethereum'da. Bakın dostlarım burada da yine fiyat gelmiş ve M şeklinin tersini oluşturmuş. Yani iki dip şematiğimizi bizim için oluşturmuş. Gelmiş bu ilk dip, bir düzeltme ve bu ikinci dipi oluşturduktan sonra bir yükseliş yaşamış. Burayı kırdığında ben trendi çekiyorum. Bakın bu ilk tavanı bu ikinci tabana, yani bir ortadaki tabana yapıştırıyorum. Bu şekilde.
Dostlarım bakın, bu örneğimizle de aynı noktada buluştular. Bunu ben çektim. Fiyat bunu kırıyor ve yükseliş yaşıyor. Tam buraya geldiğinde bakın burada dediğim gibi yine işleme girebiliriz. Bu sefer long işleme giriyoruz. Stopumuzu mesela bu dipin arkasına koyabiliriz. En son dipin arkasına ve hedefimizi de bu en son tavana koyabiliriz. Bu şekilde. Riske karşı rewardımız dört nokta yedi. Görüyor musunuz? iki üç tane mum da gidip bizim hedefimize ulaşmış. Dostlarım işte stratejimiz bu kadar güçlü ve güzel. Lütfen bu şematiği çekin ve pratik yapmayı unutmayın. Şimdi Bitcoin'e gidelim. Bu stratejiyle yaptığım bir analizi sizlerle paylaşayım. Ama dediğim gibi bazı çok detaylı bilgileri dün gece Telegram kanalımızda paylaştım. Yine söylüyorum, eğer aniden sürpriz olmak istemiyorsanız önümüzdeki günlerde kriptonun başına ne oyunlar gelecek dün Telegram kanalımızda paylaştım. Lütfen hemen aşağıdaki linke tıklayarak Telegram kanalımıza üye olun ve oradaki bilgilerden faydalanın. Dostlarım ben bu şematiği Bitcoin'de haftalık grafikte gördüm. Evet, yanlış duymadınız. Haftalık grafik. Bakın fiyat geliyor. İki tavan şematiğini oluşturmuş. bir ve iki. Birinci tavan düzeltme, ikinci tavan ve düşüş. Burada bunu kırmış ve aşağı doğru gelmiş. Benim dediğim gibi burada bu iki tane dipi birbirine yapıştırıyoruz. Bu arada bizim stratejimizde biz bu birinci dipi bu ikinci dipe yapıştırıyorduk. Ama burada bu şekilde de çekebiliriz. Bunu benden kabul edin arkadaşlar. Şu anda analiz yapıyoruz ve hiçbir sakıncası yok böyle çekmemizin. Görüyoruz ki haftalık grafikte tam buraya gelmiş. Şu anda tam olarak bu trendin üstünde. Ve aynı zamanda burada da çok güçlü bir order block üzerinde. Bakın hem bu trendin üzerinde hem bu order block'un üzerinde. Bu arada güçlü bir bölgemizde birazcık yukarıda elli bin civarı ama buradan düşmesinin ihtimali çok fazla. Bu arada günlük grafiğe baktığımızda da çok büyük ayrışma görüyoruz. M A C D'de fiyat buradan buraya kadar bir yükseliş yaşamış ama M A C D'de aynı hizada düşüş görüyoruz. Dostlarım bugünler Bitcoin aniden düşebilir. Dediğim gibi daha detaylı bilgileri dün gece Telegram kanalımızda paylaştım. Hemen aşağıdaki linke tıklayın ve Telegram kanalımıza üye olun. Dostlarım bu stratejimiz de buraya kadardı. Eğer herhangi bir sorunuz varsa stratejimizle ilgili yorumlarda sorabilirsiniz. Lütfen videomuza like atmayı unutmayın ve diğer videoları izlemek için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.